Bakınca böyle biraz hüzünlenerek bakıyorum tabii ki. Çok anı var burada ya.
Kale arkası.
O tribün ne hissettiriyor biliyor musun? Keşke onun arka tarafına bakabilseydik. O tribünün arka tarafında böyle yarıklar vardı Raif.
Hı hı.
O yarıklardan tırmanarak maça bedava girerdim. Ama o zamanlar şey zamanları, hani ilk şampiyonluk mücadelesinin verildiği zamanlar, işte Tuna abinin, Emin İlhan'ın, Zafer Göncüler'in falan geldiği zamanlar. Gol oldu. Gol diye bütün tribünler falan. Meksika dalgalanması yok o zaman. Meksika dalgalanması gibi dalgalanıyor, tamam mı?
Yani e, zaman su gibi akıp geçiyor SabriUgan abi.
Bak Sakaryaspor'un
Ağlatacağım burada bak bize. <laughs>
Sakaryaspor'un şampiyonluğunda ha, o forma bana geldi. Neşet'in forması. Deprem bizden can olarak bir şey almadı. Arkadaşlarım, dostlarım, onları kaybettim. Onlar için çok üzülüyorum. <laughs> Tamam, bak şimdi.
Babamla buraya maça gittiğimi hatırlıyorum mesela. Yani çocukken.
Sakaryaspor'la özel maç var. Babamla hatırladığım Adapazarı Atatürk Stadı'ndaki tek anı bu.
Yani e, zaman su gibi akıp geçiyor SabriUgan abim. <laughs> E, ne hissettiriyor seni şu tribün kale arkası?
O tribün ne hissettiriyor biliyor musun? Keşke onun arka tarafına bakabilseydik. O tribünün arka tarafında böyle yarıklar vardı Raif.
Hı hı.
O yarıklardan tırmanarak maça bedava girerdim. Bir de şöyle bir bidonumuz vardı bizim, cam bidon denmez ona. Cam şişe. O zamanlar Sapanca'nın suyu pırıl pırıl içilir.
Hala öyle canım.
Doldururdum onu, öyle mi?
Öyle.
Doldururdum onu, buraya gelirdim, su satardım. Bizim evin bahçesinde Diyarbakır çıkmazının arka tarafında bahçemizde ayva ağacı vardı. Ayvaları toplardım, bir sepete koyardım. Gelir burada ayva satardım. Şimdi ayva satamazsın mesela. Alırsa ayva atarsın diye sokmazlar. Ya futbol o zamanlar o kadar güzeldi ki. Onları hatırlıyorum. Mesela hiç unutmuyorum. Şöyle, e, tribünden tırmandım Raif. Ama o zamanlar şey zamanları, hani ilk şampiyonluk mücadelesinin verildiği zamanlar, işte Tuna abinin, Emin İlhan'ın, Zafer Göncüler'in falan geldiği zamanlar. Şu tribünden tırmandım, çıktım, kendimi aşağı attım, bir anda gol oldu. Gol diye bütün tribünler falan. Meksika dalgalanması yok o zaman. Meksika dalgalanması gibi dalgalanıyor, tamam mı?
O zamanlar futbol o kadar güzeldi ki yani o kadar tribünlerin dolu olduğunu anla-, anlayabiliyor musun? Anlatabiliyor muyum? Acayipti. Şimdi bakınca böyle biraz hüzünlenerek bakıyorum tabii ki. Çok anı var burada ya. O kadar çok anı var ki.
Kemal Yıldırım geliyor aklıma. Ben çocukluğumda yani gençliğimde cadı oynardım. O zaman meşhur Atari Cadı'da.
Ha.
Bir bakarım Kemal abi şeyde, o da orada. Ne haber işte hoş geldin falan derdi. Ve bunlar acayip topçulardı bir de ya.
Evet evet. Acayip. Acayipti. Mesela işte e, Coşkun abiyle röportaj yaptım biraz önce. Ben Coşkun abiyi burada izlemiş adamım. Abi nevi şahsına münhasır bir e, futbolcuydu. Ha mesela gel bak göstereceğim. Ee, yanlış hatırlamıyorum. Tam şurası, şurası. Altay, Sakaryaspor Altay maçı. Tuna abi topu aldı. Altay'da Bilal vardı. Geldi bir vurdu Bilal Tuna abiye. Tuna abinin yerde kalışı, o gözündeki acı ifadesi hala gözümün önünde.
Duygulanıyor insan.
Çok. Ama mesela başka güzel bir anı var. Harika bir anı. Şuradayım. Şurada. Kalede Neşet var. Neşet bana bakıyor. Öbür maçtan haber var mı diyor. Yok diyorum ama iyiyiz. Kaç dakika kaldı diyor. Diyorum ki iki. Bitmek üzere. Tamam diyor. Niye haberleşiyoruz biliyor musun? Anlatacağım. Neşet döndü tekrar. Ne kadar kaldı? Dur dedi. Bitti bitti. Neşet koşmaya başladı. Düdük çaldı. Hakem maçı bitirdi. Neşet koştu, formasını bana verdi.
Ha.
Bak Sakaryaspor'un
Ağlatacağım burada bak bize. <laughs>
Sakaryaspor'un şampiyonluğunda ha, o forma bana geldi. Neşet'in forması. Deprem bizden can olarak bir şey almadı. Arkadaşlarım, dostlarım, onları kaybettim. Onlar için çok üzülüyorum. Hatta biraz daha fazla üzüldüğüm bir insan var. Bizim Burhan Güven var biliyorsun değil mi? Burhan Güven'in kardeşi vardı, Hidayet. Bizim Sakarya Gazetesi'nde çalışırdı.
Allah rahmet
Onunla birlikte Neşet'in formasını da kaybettim. İşte sen hatırlıyorsun, deprem oldu. Ben ertesi gün ancak gelebildim. Sizi arıyorum. Eve girdim. Eve girmedim tabii, ev yıkılmış. Orada birkaç tane fotoğraf buldum. Onları aldım. Neşet'in formu orada gitti mesela. Ee, ama bak
eylesin.
ben hep şöyle söylerim, tamam mı?
Ağlattın ha var ya. <laughs> Ha.
Bazı, bazı böyle gözyaşları var. Onlar bütün gülüşlerden güzeldir. Çünkü bir hayatın anlamını alır, gözlerinden alır aşağı doğru atar. Bak şimdi mesela babamı hatırlıyorum.
Yani şimdi, babamla buraya maça gittiğimi hatırlıyorum mesela yani çocukken.
<laughs> Tamam bak şimdi ben de ne hatırlıyorum biliyor musun?
Ay, ay.
Babam Kütahyaspor'un başkanı. Tarih söyleyeyim yetmiş iki yetmiş üç falan. Sen demek ki dört beş yaşlarındasın.
Şurada babam elinde çini getirmiş böyle. Kütahya çini meşhur ya orada. Sakaryaspor'la özel maç var. Babamla hatırladığım Adapazarı Atatürk Stadı'ndaki tek anı bu. Ama mesela bilsek keşke. Şöyle baktım, gelme gelme. Gelme. Baktım. Babam orada. Gel bana doğru. Koştum böyle. Elinde minder var, tamam mı? Hani beni götürecektin maça baba? Hani beni götürecektin? Ta, tamam oğlum, ben bu kadar istediğini bilmiyordum. Tamam götüreceğim, söz veriyorum. Bak ondan sonra <laughs> bir sabah böyle, böyle.
<laughs>
Sabri oğlum hadi kalk. Ne var baba? Kalk oğlum, maça gidiyoruz. Maça mı? Hadi. Benim babam Fenerbahçeliydi. Yani bizim babamız Fenerbahçeliydi. <laughs> Ama gittiğimiz maç Bolu'da Bolu Spor Galatasaray maçıydı. Bak. Ya.
Çok anı var bu şehirde, burada.
Aa, çok anı var, çok anı var.
Ay, zamanda su gibi akıp geçiyor işin aslına baktığın zaman.